Herkese selam arkadaşlar. King of Sails'la karşınızdayım bugün. Mobil platform oyunu bu. Daha önce belki bileniniz vardır çünkü çok yeni bir oyun değil ama çok aşırı böyle kalabalık oyuncusu olmayan bir oyun. Bu arada aşağıda açıklama kısmında Android ve iOS için linklerini de bırakacağım. İsterseniz eğer oradan indirebilirsiniz arkadaşlar oyunu. Hatta beğenirseniz devamını çekeriz. Beraber bir şeyler yapabiliriz. Şimdi ben e, bir oynamıştım ama şimdi tekrardan böyle bir görünce canım çekti. Videosunu da çekmeye karar verdim. Beraber hem şöyle bir tekrar bir göz atalım. Maçlara girelim. Gayet güzel bir savaş mekaniği falan var oyunun aslında. Gemi savaşları için mobil oyunlarda bence iyi bir oyun yani. Evet, oyun Türkçe dil destekliyor arkadaşlar. Tamamen full Türkçe görebiliyorsunuz. Her şeyi rahat bir şekilde. Aşağıda e, dükkan kısmı var. Buradan gemi satın alabiliyorsunuz. Liman kısmında bizim olan gemilerimiz var. Bu arada dükkanda gayet güzel böyle yakışıklı özel gemiler falan da var. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Grafik olarak da oyun güzel bence. Gayet başarılı. Ben seviyorum. Çok daha büyük gemiler de var. Böyle aynı savaş mantığı. Yani hani çok büyük gemilerin canı daha fazla oluyor. Daha böyle tank vari oluyor. Mesela yanında yazıyor. Bunun on altı bin iki yüz savunması varmış. Hasarı üç yüz otuz dörtmüş. Ama mesela limana gelelim. Biz de mesela daha küçük bir gemi bulalım. Misalen. Bakın mesela bunun çok düştü. on altı binden dokuz bin sekiz yüz savunması düştü ama o koca gemiden daha büyük hasar vuruyor. dört yüz on bir hasar var. Gibi durumlar söz konusu arkadaşlar. Evet, savaşa geçelim o zaman, bakalım oyunun içinde neler olacak, neler yapacağız. Bu arada oyun içerisinde de şurada görmüş olduğunuz güçler var. Bunları kullanabiliyoruz. Savaş esnasında mesela çok fazla canımız düşerse e, şu repair kiti var, işte bu canımızı yükseltiyor. Bu yelkenli gemiler kullandığımız için bir anda rüzgar ters esmeye başlarsa veya yavaşlarsa gemimiz şuradan e, rüzgar boost gibi özel bir güç kullanarak hızlanabiliyoruz. Gibi gibi özellikler var. Bu arada bedava sandığımız varmış. Şunu bir açalım. Ne çıkıyor bakalım içinden. Sandıklardan falan mesela repair kit dediğim şeyler vardı ya az önce bastığım, bak burada gözüküyor. Bunlar falan çıkıyor. Bize gümüş çıktı şu anda. bin gümüş geldi. Bu gümüşlerle de oyun içerisinde gemi vesaire alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu anda kırk üç bin var. Bir tane de şurada beş bin gümüşlük sandık açalım. Bakalım belki bir repair kit falan gelir. Bende çünkü en son elimde az kalmış. Şurada kaldı o. Gelmedi. Gem geldi. Neyse tamam. Onu şimdi yükseltmekle falan uğraşmayalım. üç tane kaldı içinde dedim, lazım olursa şey yaparız. O zaman savaşa geçelim arkadaşlar. Evet, başladık bakalım arkadaşlar. beşe beş oynanan bir oyun. Şöyle yön vesaire vereceğiz. Şimdi bilgisayar emülatörde grafikleri birazcık şey, e, bir grafikler gerçi güzel ama kontrol mekanizması birazcık zor. Onları tam ayarlamak lazım. Oğlum bir dakika lan. Dur dur dur. Çarpma olayları var. Sağ üst köşeden canımızı falan kontrol edebileceğiz arkadaşlar bu arada. Yelkenleri bir açalım, bir tık hızlanalım.
Şu Peretz'e ben tav oldum. Peretz'e. Oğlum çarpacağım bana lan, adam akıllı kullan şunu. Yüklendikçe bu arada bir, bir tık daha yelken açalım. Şöyle bir manevra yapacağız. Çok aşırı hızlanmamak lazım. Şuradan bir Peretz'e bir saldırı daha gerçekleştireceğiz. Bayağı az canı kaldı Peretz. Düştü düşecek. Birisi daha vurur sonra düşecek. Muhtemelen o son darbeyi gene biz vuracağız. Evet. Bir ateş daha ve Peretz gitti. Bir gemilerini patlattık arkadaşlar. dörde beş öndeyiz şu anda. Gemilerde sayı bazında. Bu arada bizim yangın falan çıkmaya başladı gemide ama sıkıntı yok. Şuradan bir atak daha yapacağız. Ulan yakında bir daha varmış, ona yaptı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Toplar yükleniyor bir yandan. Benim canım baya baya azalmaya başladı yalnız ya. Hedef ben miyim lan? Oğlum hedef ben miyim arkadaşlar? Alo, bizim bir sürü de başka gemimiz de var. Onlara niye saldırmıyorsunuz? Tamam, şuradan bir atak daha yapacağız. Şöyle biz birazcık açılmamız lazım artık. Ee, bir canımızı falan toparlayalım. Şurada repair'i yapıyorum. Gördüğünüz gibi bastık. otuz saniye sonra tekrardan repair etme şansımız oluyor. Arkadan yalnız bu arada şey yemeye devam ediyoruz, hasar. Şurada iyice yelkenler fora diyelim. Biraz hızlanalım. Bakın rüzgarın yönü falan da bu arada gözüküyor gençlik. Aa, şurada birisi var. Hemen şunu alalım. Güzel, o gitti. Arkasındakine gitti bizim vurduklarımız. Güzel. Şunu da alırız. Bir Rus gemisi var hedefimizde şu anda. Dolmak üzere toplar. Ve ateş diyoruz. Güzel. Fena değil. Fena değil. Yanıcı, yanıcı top attı bize. Bir daha gönderelim. İyi vurduk. Oo, iyi vurduk. Bayağı iyi vurduk. Şimdi şöyle birazcık burnumuzu oraya çevireceğiz. Bir repair daha edelim çünkü canımız yarıdan az. Toplar gene doldu. Bir kez daha sallayalım buraya. Evet, biz bu gemiyi de alırız. Bu gemiyi de alırız. Oğlum yavaş lan. Alo. Hadi sana eyvallah. Muhtemelen sana eyvallah şu anda. Bayağı azalttık canını. Tamam, son vuruşluk hak canı kaldı. Bizim de canımız azaldı ama repair devam ediyor şu anda. Görüşürüz. Sana Rusya'nın soğuk sularına geri dönüş fırsatı verdim. Daha ne vereyim lan? Bir tane gemi kalmış bu arada arkadaşlar. Bizim takım bayağı canavar. Online oynanıyor bu oyun bildiğiniz üzere. dört gemimiz, pardon hatta beş gemimizden beşi de hayatta. Herhalde en çok hasarı biz yemiş olabiliriz ya. Bayağı bir hasar yedik. Şu son repair'de kullanalım, ne olur ne olmaz. Rahat edelim. Şuradan bir de boost alalım. Şöyle bir hızlanalım. Son darbeyi ben vurmak istiyorum şu gemiye. Ve ateş diyelim bakalım. Ulan misledim mi? Dur. Tamam. Şu anda bakın rüzgar terse geliyor. Tam karşı arkamızdan rüzgarı alamıyoruz ama ona rağmen hızlı gidiyoruz. Çünkü rüzgar boost kullandık şurada, gördünüz.
Evet, boostumuz bitti. beş saniye sonra tekrardan boostlayacağız. Nereye gitti bu adam ya? Kaçtı mı lan? Yo, şurada. Niye vuramıyorlar bizimkiler ısrarla? Bir boost daha verelim. Geliyorum. Senin sonunu ben getireceğim. Senin sonunu ben getireceğim. Ateş diyoruz. Oğlum nasıl mı istersin ya? Küçücük gemi kaldı anasını satayım. Bu sefer gittin. Bu sefer gittin. Of, iyi vuruyor, iyi. Bak o videonun başında bahsettiğimiz e, az canlı ama çok vuran gemiler mantığı vardı ya. O, o gemilerden bu. Banner, Banner çekil oğlum, çekil, vuracağım. Seni vuracağım yoksa. Çekil, şunu bitirelim artık. Güle güle. Güle güle. Depefitz, Depefitz. Ne biçim isim lan o? Depefiz'i de gönderdik ve winimizi aldık arkadaşlar. Oyundaki ilk winimizi geri dönüş yaptık. İlk winimizi aldık. Gayet güzel. Bu arada şurada istatistikleri görebiliyoruz. Ben şu anda isim koymadığım için new player gözüküyor. Onda sıkıntı yok. Onu yükseltiriz. Değiştiririz daha doğrusu. Mesele değil. dört tane gemi patlatmışız. Zaten karşımızda beş gemi vardı arkadaşlar. dördünü biz patlatmışız. Karşı taraftan sadece Depefiz, o sondan ikinci aldığımız gemi bir tane gemimizi patlatmış. O da muhtemelen son andaydı. Evet, neler geldi? Gümüş geldi, X P geldi, biraz altın, biraz daha gümüş, zafer bonusu vesaire. Topla diyoruz. Topla iki x falan var. Onlarda reklam izleyerek daha fazla toplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, savaş mekanikleri gördüğünüz gibiydi. Bence ya bilmiyorum, ben bu oyunu gerçekten seviyorum ya. Hani video çekmek falan filan, e, videosunu da çekmek istedim size ama onun haricinde ben böyle hani boş zamanlarında falan da oynadığım bir oyun. Emülatörde biraz daha zevkli oluyor. Kontrollerini falan iyice böyle oturttuktan sonra hele çok daha zevkli olur. Şu anda mouse klavye böyle ayarlarını bir yapmam lazım. Ama ona rağmen iyiydi. Güzel savaştık. dört kill aldık. Bu arada şuradaki bahsettiğim repair kit falan bitti artık. üç tane hakkımız vardı. üçünü de sava-, e, savaş içerisinde kullandık. Onları falan yenileyeceğiz. Şu anda mesela gördüğümüz gemi özel yapım bir gemi. üç yüz yetmiş dört T L bu gemiye vermem. Oyun kusura bakma. Yani üç yüz yetmiş dört T L'ye tekne alırım lan. Tamam, o kadar değil, biraz abarttım ama öyle bir olay da değil yani. üç yüz yetmiş dört lira ne lan? Te-, tabii hep bunlar dolar, dolar bazında. Dolar yükseldikçe böyle oyunlardaki, elektronik eşyalardaki muhabbetler, paralar da artıyor arkadaşlar maalesef, biliyorsunuz. Böyle gemilere de baktık. Ufak ufak. Evet, bayağı güzel ya. Gerçekten uğraşılmış yani. Grafik falan konusunda da bence gayet başarılı. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Dediğim gibi beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.